AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli basın, saygıdeğer kamuoyu, sevgili emekliler ve emekli dostları ve Ankara'da bizimle omuz omuza mücadele eden, selam olsun Tandoğan.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
AKP hükümeti 2024 yılı emekliler yılı olarak müjdelemişti. Öyle olmadığını yaşayarak gördük. Sonrasında asgari ücreti trajikomik zamla niyetini göstermiştir. Yaşadıklarımıza ve gelecekte yaşayacaklarımıza isyan için buradayız. Bu hükümet iktidara geldiğinde en düşük emekli maaşıyla 8 çeyrek altın alınırken 2024 yılında 2,5 çeyrek altına düşüyor. Kayıp olan 5,5 çeyrek altın kimlerin cebine girdi?
Sefalet ücretine hayır.
Sefalet ücretine hayır. Sefalet ücretine hayır.
En zor durumda yaşamaya çalışan emekliler meydanlarda yaşamaya isyan ederken yapılan ve istenilen zamlar emekliyle alay etmektedir. Biz emekliler buna hiçbir zaman izin vermeyeceğiz. 31 Mart 2024 seçimlerinin belirleyici gücü büyük ölçüde emekliler olmuştur. Şu anda ülkemizde 11 milyon 508 bin 619 kişi emekli maaşı, yaklaşık 5 milyon kişi de dul ve yetim maaşı almaktadır. Bu dul ve yetim aylığı 8 bin ile 8500 arasındadır. 12.500 olan en düşük emekli maaşı açlık ve yoksulluk sınırının altındadır.
İnsanca yaşayacak ücret istiyoruz.
İnsanca yaşayacak ücret istiyoruz. İnsanca yaşayacak ücret istiyoruz.
12.500 olan en düşük emekli maaşı açlık ve yoksulluk sınırının altındadır. Ayrıca açlık sınırının altında 17.002 lira olan asgari ücretinde çok altındadır. 15 Ekim 2024 küresel emeklilik raporuna göre Türkiye 45. sırada yer almaktadır. Dünya ülkeleri içinde sondan 4. sıradadır.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.